Malımıza el koymasaydınız mesele bu kadar büyümeyecekti.
Çok aradınız mallarınızı, değil? Ama bulamadınız.
İyi saklamışsın. Hangi cehenneme koyduysan bulamadık.
Ben aslında hiçbir şey saklamadım biliyor musunuz? Yani hiç uğraşmadım. Sadece sizde olmayan bir şey kullandım. Zekamı. Gözünü uzağa diken kendi dibindekine kör olur ağalar. Mallar aslında hep sizin deponuzdaydı. Ama burnunuzun dibine bakmak aklınıza bile gelmedi.
Hadi oyalama daha fazla bizi.
Malları getirin.
Bu senin tır değil mi?
Aynen öyle çavuş ağa. Aynen öyle. İnsan kendi tanını tanımaz mı ya?
Herkesin yolu açık olsun.
Yok, sizinki olmasın. Çünkü sizin yolunuz yol değil. Bir daha karşılaşmayalım. Yeter.